İnternette daha önce hiç görmediğiniz şeyleri görmeye hazır olun. Size dev bir arı kovanı, ışıldayan taçlar, ilginç taşınma yöntemi ve daha pek çok sıra dışı şey göstereceğiz. Squid Game dizisini beğendiniz mi? Eğer cevabınız evetse dizinin tadını çıkarabileceğiniz bir yer bulduk. Kore'de bir metro istasyonu böyle görünüyor. Buradan Squid Game ürünleri satın alabilir, dizinin kostümlerini giyen kişilerle fotoğraf çektirebilir ve ödül kazanmaya çalışabilirsiniz. Kocaman katil bebek bile var. Eğer yanlışlıkla bebek etkinleştirilirse ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bu taş gölgede sıradan bir taş. Ama üzerine bir el feneri tutarsanız parlamaya başlıyor. Doğaüstü bir durum ama sihirle hiçbir ilgisi yok. Bilim bize taştaki mineralin ultraviyole ışığa inanılmaz derecede güzel tepki verdiğini söylüyor. Bu inanılmaz taşla muhteşem mücevherler yapılır. Öyle değil mi? Çin'deki Dabasun Gölü'nün olağan dışı görünümüne bakın. Göl silt nedeniyle yeşil ama bazı yerler tuz birikintileri nedeniyle beyaz. Gölde o kadar çok tuz var ki tuzu bir iş makinesiyle topraktan kazıyabilirsiniz. Uzmanlara göre göldeki tuz dünyanın en az 1000 yıllık ihtiyacını karşılamaya yeter. Bu arkadaşın gözleri bulutlu. Ama rahat olun, bunu düzeltebiliriz. Endişelenmeyin. Bu yöntem hayvan postu doldurma işinde oldukça yaygın kullanılan bir prosedür. Doldurulmuş hayvanın gözünden yeni gibi parlaması için özel bir film çıkarılıyor. Görüntüdeki adam biraz sonra patlamış mısır gibi patlayacak. Aslında yaşlılar için düşme durumunda yaralanmalara karşı koruma sağlayan bir hava yastığı test ediliyor. Harika bir buluş, öyle değil mi? Aşırı hassas biri bir saniyeliğine başka bir tarafa baksa iyi olur. Geri kalanımız bu ilginç göze bakabilir. Kadının bir göz bebeğinde çıkıntı var. Kulağa ürkütücü gibi geliyor ama bu insanlar için o kadar da kötü bir şey değil. Sadece ışığa karşı daha duyarlılar ve biraz da bizden farklı görünüyorlar. İlk başta böylesine ilginç bir yerin gezegenimizde olduğuna inanmıyor olabilirsiniz. Ancak Google bize bu yerin gerçekten var olduğuna dair güvence veriyor. Burası Hindistan'ın en kuzeyindeki Ladakh bölgesindeki Puga Vadisi. Burası önemli bir jeotermal enerji potansiyeline sahip. Dağ manzarası da inanılmaz. Bu yüzden gezilecek yerler listenize eklemeye değer.
Şu an oturduğunuz evden memnunsanız ama yine de taşınmak zorundaysanız işte size müthiş bir yöntem. Lova'daki eski bir konak bu şekilde taşınmış. 400 tonluk bina sanki bir oyuncakmış gibi tek bir tuğlaya zarar verilmeden özel bir platform üzerine yerleştirilmiş. Ve yeni yerine taşınmış. Klasik at nalları artık moda değil. Bu sezon atların trendi çizmeler ve giderek daha popüler hale geliyorlar. İstediğiniz an takıp çıkarabilirsiniz. Ayrıca bunlar toynakları aşınmaya karşı da koruyorlar. Görünüşe göre Çin'de tüm arı kovanlarının kralı bulunmuş. Gördüğünüz kovan o kadar ağır ki bir iş makinesiyle hareket ettiriliyor.